Dedi ki Cenab-ı Hak, herkesin defteri önüne konulacak ve suçluları defterlerinde gördüklerinden dolayı korkudan tir tir titrer bir halde görürsün. Ve derler ki vay halimize, bu nasıl bir defter ya? Küçük büyük hiçbir şey bırakmamış, hepsini tek tek sayıp dökmüş ve yaptıkları her şeyi orada kayıtlı bulurlar. Bu sahneyi resmeden bazı ayetler var Kur'an-ı Kerim'de. Mesela Kamer suresine gidebiliriz buradan. Oranın elli iki ve elli üçüncü ayetleri aynı bu hususu anlatıyor. Diyor ki ve kullu şeyin fealuhu fiz-zubur. İnsanların yaptıkları her şey belge olarak tutuluyor. Amel defterlerine kaydediliyor. Nasıl? Ve kullu sagirin ve kebirin. Küçük, büyük her şey müstatar, satır satır yazılıyor, kayda geçiyor. İşte ona biz amel defteri diyoruz. Bizim dilimize böyle geçmiş ama bunun Arapçası kitap. Ama biz amel kitabı demiyoruz ona. Amel kitabımız önüne çıkacak. Bizdeki ifade şekli amel defteridir. O yüzden tercümede bu şekilde devam ediyoruz. Hani nereden çıktı, defter yazmıyor da kitap yazıyor falan diyen olursa açıklaması bunun bu. Amel defteri. Zuhruf suresi kırk üçüncü surenin sekseninci ayetinde de Cenab-ı Hak buyuruyor ki insanlar şöyle mi zannediyorlar? Em yahsebune enna la nesma'u sirrahum ve necvahum. Biz onların sırlarını, gizli konuşmalarını duymuyoruz, dinlemiyoruz falan mı zannediyorlar? Yani bazen gizli kapaklı şeyler yapıyorlar. Bela. Yok öyle değil. Ve rusuluna ledeyhim yektubun. Bizim onların yanına yerleştirdiğimiz elçilerimiz, yani kayıt görevlileri, bizim kiramen katibin, yektubun, onların her yaptıklarını, her konuştuklarını yazıyorlar diyor. Tek tek yazıya geçiriyorlar. Yani kayıtsız hiçbir şey kalmıyor. Yani İnfitar suresini onu da açalım. seksen ikinci sure, onun on ve on ikinci ayetleri. Diyor ki Cenab-ı Hak orada ve inne aleykum lehafizin. Şurası bir kesin ki diyor, sizin üzerinizde sizinle ilgili bilgileri özenle koruyanlar, kayda alıp onları muhafaza eden görevliler vardır. Kimdir onlar? Kiramen katibin. Çok değerli yazıcılar, yazıcı melekler vardır. Ne yaparlar onlar? Ya'lemune ma tef'alun. Her ne yapıyorsanız onu mutlaka bilir ve biraz önce ifade edildiği gibi Kaf suresinde olduğu gibi onu mutlaka kayda geçirirler. Peki bu kayıtlarla biz nasıl karşılaşacağız? Bu ayette okuduk. Bir de İsra suresinde on üç ve on dördüncü ayetlerinde diyor ki Allah ve nuhricu lehu yevmel kıyameti kitaben yelkahu menşura. İnsanın biz bütün amellerini, yapıp ettiklerini boynuna bağlarız ve kıyamet günü önüne kendisini açık bir şekilde karşılayacak bir amel defteri haline çıkarırız. Yani böyle elimize defterimiz verilecek. Buyur yaptıkların. Sonra ikra kitabek denecek. Aç bakalım defterini, kendin oku.
Neler yapmışsın daha mükellef olduğundan canını teslim edinceye kadar. Neler yapmışsın bir bak. Kefa bi nefsikel yevme aleyke hasiba. Bugün kendi hesabını kendin görmeye yetersin sen. Başka bir şey gerek yok zaten. Her ne yaptıysan onu mutlaka orada hazır göreceksin. Bu nerede anlatılıyor bir de? Zilzal suresinde anlatılıyor değil mi? İzâ zulziletil ardu zilzâleha diye başlıyor ya. doksan dokuzuncu sure. altıncı ayetten itibaren yevme izin, o gün yasdurun nasu, insanlar öne çıkarılırlar. Eştaten, ayrı ayrı. Niye? Liyurav a'malehum. Amelleri kendilerine gösterilsin diye. Ne yaptıkları? Çık öne kardeşim. Buyur kitabını. Al. Aldıktan sonra femen ya'mel miskale zerretin hayran yara. Kişi bir zerre miktarı bir iyilik yapmış olsa onu mutlaka orada görecek, bakacak, o hamd edecek ona. Oh Allah'a şükür. Yani ufacık bir şey yapmışım ama kayıtlı, demek ki artı olarak bu var. Sevap hanem güzel. Ama ve men ya'mel miskale zerretin şerran yara. Ama zerre miktarı bir kötülük yapmışsan onu da orada hazır göreceksin. Göreceksin yani, kaçmamış gözden, ama tabii bu senin tövbene, yaptığın salih amellere göre onların üstü örtülecek, ayrı mesele. Ama kayıt olarak hepsini orada göreceksin. Yani Cenab-ı Hakk'ın denetiminden, gözetiminden hiçbir şey kaçmıyor. Mesela Yunus suresinin yirmi birinci ayetinde de anlatılıyor bu son kısmında özellikle. Diyor ki inne rusulena yektubune ma temkurun. Bizim elçilerimiz, yani Allah'ın kayıt görevlileri, insanların kurdukları planları, her şeyi tek tek yazıyorlar diyor. Kayda geçiyor. O yüzden kayıt tutulduğu için bunları değiştirme imkanı, unutulması falan hiçbir şey söz konusu değil. Bunlar yarın öbür gün önümüze çıkarılacak. Bir ayet daha görelim. O da Casiye suresinden olsun. yirmi sekizinci ayette diyor ki Cenab-ı Hak ve tera külle ümmetin casiye. O gün her ümmeti diz çökmüş, her topluluğu diz çökmüş bir şekilde göreceksin. Kullu ümmetin tud'a ila kitabiha. Ve her ümmet kendi kitabına göre yargılanmaya çağrılacak. Ve el yevme tuczevne ma kuntum ta'melun. Ve o gün size yaptıklarınızın karşılığı verilecek. Allah kimseye haksızlık yapmaz. İşte hâzâ kitabuna yantiku aleykum bil hak. Denecek ki bak bu da sizin hakkınızdaki gerçekleri söyleyen kitap. Bizim kayıtları tuttuğumuz defterimiz. Buyurun. Niye? İnna kunna nestensihu. Bakın istinsah kelimesi aynen birebir kullanılıyor. İnna kunna nestensihu ma kuntum ta'melun. Çünkü dünyadayken her ne yaptıysanız, ne ettiyseniz biz onların kaydını tutuyorduk diyor Cenab-ı Hak. Dolayısıyla baktın mı ağzını açıp itiraz edemeyeceksin hiçbir şekilde. E suçlular işte orada yaptıklarını görünce bu tepkiyi verecekler işte. Diyecekler ki Ya veyletena ma li hadal kitab. Ya bu nasıl bir defter ya? Bu nasıl bir kitap? La yugadiru sagireten ve la kebireten. Küçük, büyük hiçbir şey bırakmamış. İlla ahsaha. Her şeyi tek tek sayıp dökmüş buraya. Ve vecedu ma amilu hadira. Ve her ne yaptılarsa önlerinde hazır bulacaklar. Peki bundan sonra hiç kimseye haksızlık falan yapılması gibi bir şey söz konusu olabilir mi? Yok. İşte ayet o yüzden ve la yazlimu rabbuke ahada diye bitiyor. Senin Rabbin hiç kimseye haksızlık yapmaz. Ne yaptıysan mutlaka onun karşılığını göreceksin. Ha bu kötülükse bir kötülüğe bir ceza. Ama iyilikse men câe bil haseneti felehu aşru emsaliha diyor Allah. Kim Allah'ın huzuruna bir iyilikle gelirse ona en az on katı. İyilik yapan en az onla çarpılacak. Ondan yukarısı o da var tabi biliyorsunuz. bire yedi yüz ve yudaifi limen yeşâ diyor Allah. Koyduğu kurallara göre kimine daha da fazlasını verecek. Bu yaptığımız amelimize ve onun kalitesine göre tabii ki değişecek. Nisa suresinin kırkıncı ayeti de bu konuda temel teşkil eden ayetlerden bir tanesi. Cenab-ı Hak orada buyuruyor ki İnna Allahe la yazlimu miskale zerra. Bakın Allah hiç kimseye zerre miktarı olsa haksızlık yapmaz. Allah hiç kimseye haksızlık yapmaz. Ve intekü haseneten yudaifha. Bakın yapılan şey eğer bir iyilikse yudaifha, Allah onu kat kat arttırır. Vereceği karşılığı on yapar. Daha fazla yapar, daha fazla yapar. Ve yu'ti milledunhu ecran azima, ve kendi katından büyük bir ödül de verir Allah üstüne. Der ki bunlar yaptığının karşılığı, a bu da benim ödülüm. Cenab-ı Hakk'ın hazineleri bitmez tükenmez tabii. Rahmeti de her şeyi kuşattığı için yeter ki Cenab-ı Hakk'ın huzuruna sevaplarımız daha fazla olmuş bir şekilde gidebilir. O şekilde gittik mi Allah'ın izniyle ondan sonrası bayram seyran. Cenab-ı Hak hepimize nasip eylesin.